Arkadaşlar burayı bir açalım. Onur arka kadrajdan bakıyorlar. Tamam. Birazdan dur.
Ve harika bir ikilik daha geliyor. Altın Kayısı takımından durum dokuz yedi oldu. Evet sevgili arkadaşlar, ilk maçımız bitti. dokuz yedi mücadeleyi Altın Kayısı kazanıyor. Kocaman bir alkış gelsin. Tamamen.
Abdurrahman Başkan Sultangazi'de güzel hizmetlere imza atıyor.
Hocam müziğimizi alalım, bilgilendirme yapacağız biraz. Müziğimizi aldık, teşekkürler. Şimdi P U B G Mobile turnuvasına katılacak olan tüm arkadaşlarımız Livik ve Hangar haritalarını indirmiş olması lazım.
Şimdi de gençleri çok yakından ilgilendiren, hem vücut beden kaslarını geliştiren hem de sporla hem de beyin kaslarını, yürek, zihin kaslarını kitapla geliştiren bir ortam oluşturmuş.
Livik ve Hangar haritalarını indirmiş olması gerekiyor. Dostum yastığın yoksa ayakta oynar. Sıkıntı olmaz.
Çok faydalı, çok güzel.
Gölgede oynar.
Gençleri hiç olmazsa malayani işlerden toplayıp burada daha faydalı işlere sevk etmiş.
Güneşte oynar, fark etmez. Bak herkes ayakta oynuyor. Evet, oturanlar oturuyor. Güzel. Arkadaşlar sizler yarışmıyorsanız abilerinize yer.
Teşekkür ediyoruz.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Livik ve Hangar haritalarını indirmiş olmanız gerekiyor. P U B G Mobile kalacak. Şimdi yapmanız gereken, tekrar söylüyorum, P U B G Mobile'da Livik ve Hangar haritalarını indiriyorsunuz.
Abi şöyle gençleri de araya bir alalım. Gençleri de alalım.
Birazdan hangi odaya bağlanacağınızı göstereceğiz.
Gençleri gel Ramazan. Gençleri bir davet et oraya.
O yüzden yapmanız gereken hemen
Genç arkadaşlar şöyle ortaya doğru geçelim.
Hayat abi sen böyle gel. Abi. Başkanım gel abi.
Geçin buyurun genç kardeşlerim.
Atıyorum, gol atıyorum, gol.
Kim ya? Kırmızı kim?
Yani gelip bana diyorsunuz ki abi telefonum yok.
Bir ön tarafı da biraz boşaltalım.
Ona yapacak bir şey yok. Yapmanız gereken şey kendi telefonlarınızla oynamak arkadaşlar. İnternet olmuyor çünkü eğer internet aldıysak bu sefer herkesin bir server çöker bir anda.
Korkak oynama başkanım.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ekranımızda sizler için kodlar çıkacak. O kodlardan
O heyecan olsun. Gençlere, gençlere öncelik tanıyorum. Torpil var burada.
Offside, offside.
Şike var, şike. Ben de genç kardeşim hani kıyak olsun diye başkanımı attım.
belediye
Başkanım, Gençlik Festivali başladı. Gençlerle bir aradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
bizden
Evet, aslında bugün hem bizi gençliğimize götüren hem de gençlerimizin mutlu bir günü oldu, olacak ve üç gün boyunca da sürecek Sultangazi'de. Gençlere verdiğimiz sözleri tek tek tutuyoruz. Gençlerle birlikte oluyoruz. Gençleri kültürde, sanatta, sporda bir arada tutmanın, gençlerin e, sosyalleşmesini sağlamanın e, bir fırsatı aslında bunlar. E, bizler her daim gençlerimizin yanındayız. Belediye başkanımızın bu e, ekibiyle birlikte hazırladığı bu güzel etkinlik için ben de teşekkür ediyorum. E, gençler mutlu olsunlar. Geleceğimiz onlar. Her şey gençler için. E, bir yandan da kitap fuarımız var. Hem gençler zihinlerini e, bilgilerle donatsınlar hem de bedenlerini böyle fiziksel anlamda da sağlıklı, sporlu bir yaşam olarak kendilerini geliştirsinler istiyoruz. Hayırlı olsun diliyorum. Bugün hem Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle gençlerle de bir arada olmanın da keyfini çıkartıyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Peki kaç gün sürecek başkanım? Ee,
E, pazara kadar e, sürecek. Pazarda e, akşam saat sekizde e, Ekin Uzunlar e, konseriyle inşallah finali yapacağız.
peki yaş sınırı var mı katılım için?
Katılım için yaş sınırı yok. Gençler daha çok her e, aslında her yaştan farklı farklı imkanlar bulabiliyor. Ço- genç çocuklarımız için burada şişme eğlence alanları var. Yine E, orta lise e, e, gençlerimiz için burada çeşitli basketbol, çeşitli etkinliklerimiz var. Gördüğünüz gibi burada PlayStation, P U B G etkinliklerimiz var. İşte e, yediden yetmiş yediye aslında herkese hem kitap fuarıyla kitap imkanı sunan hem de sportif etkinlikler sunan e, eğlenceli bir alan burada. Ben e, tekraren teşekkür ediyorum. Güzel bir e, gençlerle buluşma oldu.
Ve evet, vekilimize biraz ağır sanki değil mi? Ne yaptı olmuyor ama vekilimiz orayı yordu. Bir seferde hepsini düşürebilir. Çekti. Attı ve bir tane düşürdü. Sıra başkanımıza. Başkanımıza eşini çekti. Mükemmel bir atış. Hani alkış, bir alkış gelmesi lazım. Bravo. Mükemmel bir vuruş olmadı. İnanılmaz bir görüntü. Gerçekten inanılmaz bir görüntü. Sırada vekilimiz vardı. Attı olmadı. Başkanım üfleseniz düşecek artık. Başkanımız çekti olmadı yine. Vekilimiz yine direkten döndü. İki tarafı da sırayla direkten dönüyor. Müzik dört, altı, sekiz tane başkanımız da var. Dört tane vekilimiz de var. Vekilimiz burada olmadı. Evet, başkanımız şu anda çekti. Abdurrahman Dursun. Hayır olmadı, yine kaldı. Ben bir mücadele. Başkanımız iyi kaldı. Vurdu sana. Arka tarafı dolu olduğu için düşmüyor. Daha kuvvetli olması lazım. Evet. Şimdi başkanımız vurdu olmadı. Evet. Ahmet Hamdi vekilimiz yine vurdu olmadı. Güzel ayarlıyor ama olmadı. Çekti. Başkanımız. Oo, çok. Bu da olmadı. Biz mücadeleyi bitiriyoruz ve mücadele beraber bitiyor. Kocaman bir alkış yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Harika bir mücadeleydi. Gençlerimizle beraber oldular.
Başkanım sen de at bir tane ya.
Gençlerimizle birlikte oynadılar ve süper bir mücadeleyi birlikte izledik.
Neler söyleyeceksiniz? Genç Fest'i başlattınız.
Müziği alalım. Evet.
Evet.
Gençlerle birliktesiniz.
Evet, bugün Sultangazi, Sultangazi Gençlik Festivali'ndeyiz.
Hamza, Mentor, Musab, Hamza Özdemir, Sevgi, Yusuf Demir, Ömür Atı, Sami,
Enfes bir festivaldeyiz. Bütün Sultangazi'yi, Sultangazi'ye yakın ilçeleri Sultangazi'ye bekliyoruz. İçerisinde üç çarpı üç basketbol turnuvamızın olduğu, yine Angry Bird yarışmamızın olduğu, P U B G festivallerinin, P U B G yarışmalarının olacağı, çeşitli kategorilerle oyunların olacağı çok özel bir turnuvayla, özel bir festivalle Sultangazi'lerle bir aradayız.
İsmini okuyamadığım diğer arkadaşlarımızla beraber şu anda elli ikide elli ikiyiz. P U B G turnuvasında oynamak isteyen arkadaşlarımızdan bir alkış almam lazım.
Yine konserlerimiz olacak, dans gösterimiz olacak, D J performansları olacak ama en önemlisi kitap fuarımız olacak.
Oyuncularımıza bir alkış yapalım, kocaman bir alkış.
Kitap fuarımız iki gün önce başladı. Cumartesi günü akşama kadar devam edecek.
Evet, şimdi P U B G turnuvasına başlamak için
Bütün Sultangazi'yi hem eğlenmeye hem öğrenmeye, burada mutlu olmaya bekliyoruz.
başkanım sahneye sizi bekliyoruz şimdi
Herkese davet ediyoruz.
Peki başkanım, burada yaş kısıtlaması olacak mı?
turnuvamızın başlaması için.
Yani her
Herhangi bir yaş kısıtlaması yok. Herkesi bekliyoruz buraya.
Evet,
Bütün e, burada bulunan e, etkinliklere inşallah herkes katılmış olacak.
başkanımıza kocaman bir alkış yapalım arkadaşlar.
Herkesi bekliyoruz inşallah.
Evet, ekrandan da izleyebileceğiz arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Tam elli iki yarışmacı ile mücadelemiz başlayacak. Bakalım kimler kazanacak, biz de çok merak ediyoruz. elli iki yarışmacımız şu anda oyunda. Birinci olan bir sonraki tura çıkmış olacak. Başkanım iyi saklanmanız lazım. Başkanım iyi saklanmanız lazım ve iyi malzeme toplamanız gerekiyor. Gençler bu olayı biliyor. <laughs> Allah ne verdiyse başkanımız da dahil oldu. Size bir tane şey yapalım başkanım. Buggy çalalım, buggy. otuz saniye sonra artık herkes elinden gelen bütün mücadele, <laughs> bütün protokolümüz ellerinde birer telefon, onlar da gençlerin çok sevdiği P U B G Mobile oynayacaklar ve Cumhuriyet coşkusunu gençlerimizle birlikte kutladığımız Sultan Gazi'mizde mücadeleye başlamak üzere. Evet, elli iki kişiyle mücadelemiz başladı. Hep beraber aşağıya inmeye başladı. Bir oyuncularımızın arasında isimlerini tek tek geçmeye çalışıyorum ve genç arkadaşlarımız şu anda taktik veriyorlar. Evet, şu anda iki numaralı telefon başkanımızda ve şu anda başkanımızın görüntüsünden ekranı izliyoruz. Başkanımız da şu anda pusuya yatmış şekilde alan içerisinde geziyor. Bakalım sonucumuz ne olacak, biz de merak ediyoruz. Evet ve baş dev ekranlardan izliyoruz. Şu anda üç numara Sami öpücükler atıyor sağa sola. Evet, ana ekranda kırk iki kişi ile mücadele sürmeye devam ediyor. Şu anda tüm protokolümüz oyunda, yanmadılar. Acaba Evet. Eyüp'ün kamerasından şu anda mücadeleye bakıyoruz. Luki'ye doğru bir atış yaptı ama Luki olduğu bölgeyi yakarak kaçtı. P U B G Mobile'de şu anda otuz dokuz kişi var. Başkanımız, milletvekilimiz, bütün protokolümüzle hep beraber genç beş numara şu anda mevziye çıktı. Aşağıda boşluk yakalamaya çalışıyor. beş numara kim? Tamam. Evet. Ve başkanımız oyun dışı kaldı. Arkadaşlar başkanımız oyun dışı bıraktılar. Başkanım ne oldu? <laughs> Çabuk pes ettiniz başkanım. Başkanımıza kocaman bir alkış. Vekilimize beraber çok güzel oynadılar ama. Okunu geldi. Okunu geldi. Atışını yapıyor ve çok iyi bir atış. Maviden vurdu. İlk atışında gayet başarılı. Şimdi Başkanımız atıyor. Başkanımız da mükemmel bir atış, kırmızıyı vurdu. Karşılaşmamaya çalışın diyorum size. Bayağı iyi. Eray zaten bir yirmi almış. Eray elini inceliyor uzaklarda. Sami ise gücü çok az kalmış. Acilen kendisine güç bulması lazım ama Muhsin ne yapıyor? Muhsin dinleniyor. Olabilir. Muhsin şu anda aman millet bir Kübra, Kübra oynamaya devam ediyor. Galiba aramızdaki nadir de kendisini göstermeyi başarmış. Evet, sağ on dört kişi kaldı. Kübra hala oyunda. Kübra.